Türkiye'den Anka insansız hava araçları alan Kazakistan, kısa sürede güçlü bir filo kurmaya hazırlanıyor. Türkiye'nin iç güvenlik ve sınır ötesi operasyonlarında başarıyla görev yapan Anka, muharebe sahasındaki performansını ihracata da yansıtmaya başladı. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ, 2021 yılında Kazakistan ihtiyaçları için 3 adetlik Anka siparişi aldı. Geçen sürede 3 araç, 2 yer kontrol istasyonunun üretimi, pilot ve bakım personelinin eğitimi tamamlandı. Anka araçlarının konuşlandırılacağı hangarın bitmesinin ardından İHA'ların teslimatı gerçekleştirilecek. Kazakistan, çok sayıda Anka ile güçlü bir İHA filosu kurmayı amaçlıyor. Bu kapsamda, 3 Anka'yı 30 adetlik yeni bir sipariş izleyecek. O araçların Kazakistan'da kurulacak tesiste üretilmesi amaçlanıyor. Kazakistan, Aksungur İHA ile de ilgileniyor. Tesisin kurulmasına yönelik olarak TUSAŞ ile Kazakistan Engineering şirketi arasında mutabakat zaptı imzalandı. Anlaşma, Anka'nın Kazakistan'da ortak üretimini kapsıyor. Ayrıca bakım ve onarım süreçlerini de içeren teknoloji transferi konularında işbirliği gerçekleştirilecek. Kazakistan, Anka'nın Türkiye dışındaki ilk üretim üssü olacak. Kazakistan'da bu alanda insan kaynağı yetiştirilmesi ve ülkenin İHA üretim kabiliyetinin geliştirilmesine yönelik de çalışmalar yapılacak. TUSAŞ, Anka'nın ilk ihracatını Tunus'a gerçekleştirdi. Tunus 3 Anka alırken, 2 İHA daha almak için talepte bulundu. Malezya'ya 3 Anka satışında da sona gelindi. Afrika'da da Anka'ya yönelik ilgi bulunuyor. Elektrooptik, kızılötesi, lazer işaretleyici, lazer mesafe bulucu kamerasıyla 1700 kilogram azami kalkış ağırlığına sahip Anka, 30 saati aşan süre havada kalabiliyor. 23.000 fit irtifada görev gerçekleştirebilen Anka, 30.000 fit irtifa tavanına sahip bulunuyor. 250 kilometreyi aşan görüş hattı link menziliyle görev yapan Anka, 350 kilogram faydalı yük taşıyor. Anka, güçlü yerli motoru sayesinde uzun süreli görevlerde üstün performans sergiliyor.